Evet, ben konuya bir başka boyut getirmek istiyorum.
Ne güzel.
Ben Avrupa'dan arıyorum şu anda.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet. Ben kırsal kökenli bir insanım.
Evet.
Şimdi ülkemizde kırsal kökenli insanların ilk cinsel deneyimi nasıl olur onu gerçi araştırmacı arkadaşlarımız daha iyi bilirler.
Ha.
Ama bu genelde bana göre hayvanlarla olan ilişkiler şeklinde gelişiyor.
Evet. Boşuna dememişler kara kaçan diye. Kaçıyor çünkü.
<laughs> Evet.
Yani hala kaçıyor zavallı.
Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Biraz önceki bayana da cevap teşkil edebilir. Bence cinsellik konuşulmalı. Dolayısıyla bu program güzel bir program.
Evet. Avrupa'nın neresinden arıyorsunuz?
Ve hatta eğitimi de verilmeli diyorum ben.
Neresinden arıyorsunuz Avrupa'nın?
Ben İsviçre'den arıyorum şu anda.
İsviçre'den. Peki sizin ilk cinsel deneyiminiz neydi? Yani çok özel bir soru değilse bunu sorabilir miyim?
Yo, çok özel değil. Yani hayvanlarla oldu. Onu rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı.
Ama yanılmıyorsam araştırmacılar bunun bir hastalık olduğunu da söylemiyorlar Türkiye'de. Yani bizim gibi ülkelerde.
Hayır. Hayır, bir hastalık değil canım. Yani ayrıca yani kimse sizin de hayatınızı araştırmıyor. O yüzden rahat edin.
Evet.
Pek
Ondan sonra şunu söylemek istiyorum.
evet.
Şimdi günümüzde kapalı toplumlarda genelde bu şekilde cereyan ediyor biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Örneğin benim ilk cinsel deneyimim başarısız oldu. Yani karşı cinste ilk cinsel deneyimim başarısız oldu.
Hı hı. Çünkü bir yasak var, bir tabu var, değil mi?
Evet, yani belki de bundan, belki de baskılanmadan ya da başka şeylerden.
Peki.
Kapalı toplumlarda büyüyoruz yani.
Çok çok doğru.
Şimdi açık konuşmak gerekiyor burada tabii.
Evet.
Şimdi günümüzde madem ki bunun eğitiminin verilmesi gerekiyor ya da böyle bir savunuyu ben savunuyorum en azından.
Hı hı.
Şimdi günümüzde Türkiye'de refahın da bir gelişmesi var. Bunlar biliyorsunuz Türkiye'nin birçok yerinde iktidara geliyorlar belediyelerde falan. Buralarda genel evlerini kapatmak gibi bir de bir söylemle geliyorlar.
Evet. Yani belediyeciler genel evi mi kapıyorlar?
Yani şimdi bu
Yani böyle bir yetkileri var mı bilmiyorum.
ya evet, yani bu söylemle iktidara geliyorlar.
Evet.
Yani şimdi bu gerçi günümüzde çok tartışılan bir olay. Kapatılsın mı, kapatılmasın mı?
Hı hı.
Eğer kapatılırsa ne olur?
Evet.
Gençler sokaklara mı düşer? Bu cinsel deneyim, ilk cinsel deneyimlerini nerelerde yapabilirler?
Çok güzel.
Nasıl gerçekleştirebilir?
Hı hı.
Bunun okullarımızda eğitimi olmadığına da göre yani ne olur sonuç?
Evet. Hı hı.
Sonuçta sapıklıklar mı gündeme gelir? Eğer gazetelerde okuduğumuz o bir yıl sapıklıklar olayı gündeme geliyor, siz de biliyorsunuz.
Peki. Peki. Biraz toparlayabilir miyiz son olarak? Çünkü çok telefon var burada.
Şöyle söyleyeyim yani bence Türkiye'nin şu andaki gidişi, yani genel evlerin kapatılma, tabii genel evleri biz de savunmuyoruz, ben de savunmuyorum kişisel olarak ama yani insana son derece saygılı bir insanın, özellikle kadın el üstünde tutulması gereken bir insandır her şeyden önce.
Hı hı. Anlıyorum.
Ama yani nasıl olacak? Eğer yeterli eğitimi insanlara vermezsek, biz bu yeterli eğitimi insanlara vermezsek ve var olan yolları da kapatırsak bu suç oranları artmayacak mı?
Çok çok haklısınız. Tamam. Peki bu soruyla bitirelim istersen. Sen de çok telefon parası vermeyin.